Arkadaşlar merhabalar. Mini denemelerimize devam ediyoruz. Soru bankamızın son denemesinin ikinci bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar 12. denemede soru bankamızın, çıkan soru bankamızın ilk 7 son deneme sınavı içinde konu taraması testi vardı, karma testler vardı ve en son deneme sınavları, branş denemesi vardı. 11 tane deneme sınavımızın 11.sinin birinci bölümünü görmüştük. Şimdi ikinci bölümümüz. Ne var burada? Hangi sorularımız var? Şimdi bunlara tek tek bakalım. Selim öğretmen arkadaşlarının gerisinde kalan Ali'ye konunun basit ve görsel olarak anlatıldığı bir bilgisayar programı verir ve Ali'nin bu programdan çalışmasını ister. Önemli ipuçları var burada. Ali kendisine verilen bu program sayesinde konuyu adım adım öğrenerek ilerlemekte, konu sonlarında sorular çözmekte, soruların doğruluğunu ya da yanlışlığına ilişkin anında bilgilendirilmektedir. Arkadaşlar bütün her şeyi verdik. İnanın bundan daha net soru olmaz. Cevap ne? Cevap programlı öğretim. Ama niye programlı öğretim? Şimdi bunu bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlarının gerisinde kalan diyor ya, biz şöyle geleneksel anlayışta sınıfın ortalama bir seviyesi var. Öğretmen ortalama seviyeye göre gider. Yukarıdaki ve aşağıdakileri çok dikkate almaz. Ama çağdaş anlayışta her öğrenci değerli ve önemlidir. Özellikle sınıfta kaç öğrenci var? 30 mu? 30 öğrenci de değerli ve önemlidir. Biz hepsini dikkate alacağız. Şimdi Ali arkadaşlarının gerisinde kalan bir öğrenci. Yani Ali şuradaki bir öğrenci. Ali öğrenemiyor. Aşağıda kaldı. Ona en anahtar kelimeyi söylüyorum. Bilgisayar programı veriyor. Bir program, bir yazılım, bir materyal, bir araç, kitap, kitapçık veriyoruz. Hadi bununla çalış diyoruz. Ve onunla çalışıyor. Adım adım ilerlemek, küçük adımlar ilkesi. Sonunda sorular soru çözüyor. Bir küçük konu, arkasında bir soru ya da birkaç soru, onların doğruluğuna, yanlışlığına ilişkin anında dönüt alıyor. Anında dönüt düzeltme. Cevap ne? Programlı öğretim. Arkadaşlar soruları çözerken diğer seçenekler ne olsaydı ne olurdu, bunlara bakın. Ben aslında soru çözümü de yapıyorum farklı platformlarda. İnanın çok faydasını görüyoruz. Okulda öğretimde anahtar kelimene zaman. 5 tane öğesi olacak. Yetenek, öğretimden yararlanma yeteneği, sebat. Basamaklı da hiyerarşik bir yapı, giderek zorlaşan bir yapı. Basamağın içinde seçiyoruz. Basamaklar arası seçim yok. Yapılandırmacılıkta temel kavramlara dayalı öğrenme, öznel bilgi, birincil bilgi kaynağı, kuantumda olasılıklı düşünme, kendini gerçekleştirme, not alma, hafıza geliştirme teknikleri, beyin uyumlu teknikler, hiçbiri yok. Cevap programlı öğretim.
Rabia öğretmen sınıfta öğrencilerin kendilerini rahat ve güvende hissetmelerine, öz denetime sahip olup kendi çalışmalarını yürütebilmelerine, arkadaşlarıyla birlikte uyum içinde çalışmalarına, meraklı, araştırmacı ve üst bilişsel düşünceye sahip olmasına yönelik etkinliklere yer vermektedir. Hangi yaklaşım? Arkadaşlar, aktif öğrenme. Aktif öğrenmede bilişsel farkındalık var. Beşik diyorum ama burası saygınlık. Bilişsel farkındalık var. Bilişsel farkındalık. Kim neyi biliyor bilmiyor bunun farkında. Biz bu bilişsel farkındalığa ne diyoruz? Üst biliş, metabilişsel düşünce. Arkadaşlar benim 2021 soru adaylarımdan bir tanesidir. Aktif öğrenme en son 2016'da sorulmuştur. Karşımıza soru olarak gelecek. Şu an beni dinleyen herkes aktif öğrenme yapıyor. Siz aktif öğrenme yapıyorsunuz. Sene başında karar aldınız, dershaneye gittiniz, uzaktan eğitime katıldınız, YouTube'dan takip ediyorsunuz, kaynak alıyorsunuz, deneme çözüyorsunuz, eksiklerinizi gideriyorsunuz, kendinizi motive ediyorsunuz, her şeyi siz yapıyorsunuz. Aktif öğrenme. A'dan Z'ye her şeyi siz yaparsınız. Enerji dolu ortam var. Enerji dolu, doluluk, saygınlık, işbirliği. Bu önemli bir işbirliği ve kişisel sorumluluk var. Kişisel sorumluluk. Aktif öğrenmede her kararı alan dersin planlama, uygulama, değerlendirme A'dan Z'ye her aşamasında aktif olan öğrencidir. Her kararı o alır ve onun da sorumluluğuna katlanır. İşbirliği de önce birey sonra gruptur. Bir de aktif öğrenmede unutmayın, önemli bir kavram, özlü kavramlar, öz değerlendirme, öz düzenleme, öz denetim, özgüven gibi kavramlar önemli ipuçlarıdır. Şimdi bir strateji sorusu. Işık ve sesin yayılması konusunu buluş yoluyla öğretim stratejisini kullanmak isteyen Mehmet öğretmen. Özellikle öğrencilere ışık ve ses örnekleri verir. Hatırlayın, ben videolarımda kaçıncı video? 15. video olabilir. Stratejiler. Banko sorudur. 3 strateji. Sunuş, buluş, araştırma, inceleme. Kesin bir soru. Buluşun aşamalarını öğretirken kare dedim. Örnek, dikdörtgen, ek örnek, üçgen, zıt örnek. En son çocuk bulup bize yamuk diyordu arkadaşlar. Bu çocuğun örneği. Örnek, ek örnek, zıt örnek, çocuğun örnek vermesi. Şimdi konu ne? Isı ve ışığın yayılması. Tamam. Isı ve ışığa ne yapmış? Örnekler vermiş. Öğrenciler bunları betimler. Tamam. Öğretmen ek örnek vermiş. Öğrenciler bunları betimler. Yani kare verdik.
Dikdörtgen verdik. Şimdi üçgen vereceğiz. Yani zıt örnek vereceğiz. Öğrencilerin ek örnekler vermesi, öğrencilerin zıt örnekleri yok. Böyle bir şey yok. O sonraki aşama, bir sonraki aşama. Öğrencilerin zıt örnek vermesi, bak dikkat, öğretmenin örnek olmayan durumlar vermesi. Cevap Denizli. Burayı okurken kafamızda böyle çıkmış bir soru var. Kafamızda zıt diyoruz. Zıt örnek. Seçeneklere bakıyorsun. Burada da zıt örnek var ama öğrenci. Burada da zıt örnek var ama öğrenci. Arkadaşlar en son öğrenci örnek verecek. Burada öğretmen zıt örnek verecek. Bakın buraya örnek olmayan demişiz. Niye? Yanlış yapın diye. Dikkatsizlikten gidin. Bursa'yı, Ceyhan'ı işaretleyin. Oysa öğretmenin zıt örnek vermesi. Yani örnek olmayan durum. Cevap Denizli. Dikkat arkadaşlar, bu sınav biraz da dikkat sınavı. Hakem yorumcusu Erman Toroğlu oynanan derbi maçtan sonra kötü bir yönetim sergileyen hakeme yönelik şu eleştirileri yapar. Şimdi arkadaşlar iyi hakem var mı? Tartışılır ama herkes çekti. Herkes kendi penceresinden haklı. Değil mi? Hakemleri her takım, hemen hemen her takım eleştiriyor. Ama Anadolu takımları daha haklı, daha çok eleştiriyor. Çünkü farklı unsurlar var. Şimdi bakın, bu bir Kolb sorusu. Kolb'da burası somut yaşantı. Benim eleştirilerime şey yapmayın arkadaşlar. Somut yaşantı. Burası soyut kavramsallaştırma. Mühim olan soruyu yapmak. Aklımızda kalsın da. Soyut kavramsallaştırma. Burası yansıtıcı gözlem. Burası da aktif yaşantı. Arkadaşlar bunun da videosu kaçtır? Bunları unuttum. 14 tekrardır. 16. video olabilir YouTube'da. Yani orayla aslında eksik yerleri gördüğünüzde o videoya bak, öyle gider. Diyorum ya, bu soru bankamızdaki sorular YouTube videolarıyla da uyumlu. Çünkü baştaki konu tarama testlerinde şunu yapıyorsun. Mesela yaklaşımlar, hangi yaklaşım, hep oranın sorusu var. Hangi yaklaşımı yapamıyorsun, sorun nerede onu tespit ediyorsun, ona bakıyorsun. Sonra karma test ama bunlar deneme sınavı, yani branş denemesi, az çok sınavdaki soru dağılımına göre hazırlıyoruz. Şimdi bakın, iyi bir hakem her şeyden önce çok iyi gözlem yapabilmeli. Gözleme neresi burası? Bir çarpı attım. Saha içinde akan oyundaki pozisyonları çok iyi sezebilmeli. Sezgiler, hisler burada. Ayrıca saha içinde oyuncular arasında oluşabilecek itişme, kakışmalara dahil olmayıp Kendisini dışarıda tutmalı ve geniş bir bakış açısıyla olayları görebilmeli. Yani olaylara karışmayacak, dışarıda duracak, gözlemleyecek. Ne olur arkadaşlar? Daha çok yansıtıcı gözlem. Bize ne verildi? Bunlar verilmedi. Ara öğrenme stilleri şöyle. Ay, öt diye kodluyoruz. Ne olur cevap? Değiştiren olur. Yani hem yansıtıcı gözlemin hem buranın özellikleri var. Cevap ne olur? Cevap değiştiren öğrenme stili olur arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar kod sorularını cevaplarken biz ne yapıyorduk? Artı çiziyorduk. Önce artımızı çizeceğiz. Artımızı çizeceğiz. Okuduğumuz her virgüle kadar her cümlede bir işaretleme yapacağız. İşaretleme nerede fazlaysa cevap orasıydı. Yani şu tarz bir soruda ya iki tane burada, bir tane burada, ya somutu soruyordur. Aralarda da ay ödüm koptu diyorduk. Baş harfleri bilin yeterli. Yani örnek veriyorum, şöyle bir işaretleme yaptık. Burada var. Mesela bize soruda şöyle diyebilir. İşte olayın mantıksal analizini yapar, bilimsel yönteme önem verir, girişken bir yapısı vardır gibi bir şey söylediğinde bir tane burada, iki tane burada özellik var. Ya soyutu bize sormuştur ya da ara öğrenme stillerinde ay ödüm diyoruz ya, ayrıştıran, yerleştiren, özümseyen, değiştiren. Yani ayrıştıran. Burada bize bir tane somut, iki tane yansıcı gözlem özelliği olduğu için hakeme ilişkin hakemin ara öğrenme stili değiştiren öğrenme stili oluyor. Bir Burak öğretmen sorusu 36 kişilik sınıfta COVID-19 ile ilgili bir video filmi izletiliyor. Ya durup dururken 36 kişi niye dedi? Dikkat! Covid-19 ile alakalı video filmi. Bunu izletmenin amacı dikkat çekme. Değil mi? 6'şer kişilik gruplar oluşturuyoruz. 6 kişi 36'yız. Yani 6 tane grubumuz var, değil mi? Şu şekilde. Covid-19'da nasıl mücadele edilmelidir sorusunu soruyor ve buna tartışarak cevap aramalarını istiyor. 6 kişi 6 dakika. Şimdi arkadaşlar burada ne demiş? Bir başkan, bir de sekreter var. Süre bitiminde görüşler söyleniyor. Şimdi bakın. 6 kişi 6 dakika vızıltı da olabilir. 22, 33, 44, 55 ve 66. Vızıltı 66 da olabilir. Ama vızıltı 66'da 6 kişi 6 dakika bir konu hakkında tartışıyoruz. Bir kişi söylüyor.
Philips 66 problem çözmek için yapılır. Bir başkan, bir sekreter vardır. Kişi sayısı kadar da süre. İkisinde de aynı. Cevap ne olur? Philips 66. Bu farkı görleri yaptım arkadaşlar. Farkı gör videosu var. Muhakkak en son izleyin. Bu sene fırsat olursa yine inşallah sene sonuna doğru Oscar adayları farkı görleri yapacağım. Şimdi 13. sorumuz. Öğrencilerin demokratik tutum ve düşünüş geliştirmelerini, sosyal becerileri kazanmalarını. Şimdi demokratik tutum dediği zaman tartışma aklımıza gelsin. Yani altı şapka, beyin fırtınası, köşeleme, görüş geliştirme, soru cevap, Sokrat metodu, Sokrat işte tartışması, semineri, konuşma halkası, akvaryum, tartışmaya dayalı, konuşmaya dayalı teknikler. Kemal öğretmen tahtaya en iyi yönetim şekli cumhuriyettir şeklinde bir cümle yazar. Ardından bakın anahtar, katılıyorum, katılmıyorum, kararsızım. Kart gösterme diye bir teknik var. Orada da değişik renkte kartlar var. Onlara atıyorum sarıya katılıyorum, maviye katılmıyorum, işte kırmızıya kararsızım. İstediğiniz rengi yazabilirsiniz. Ama burada duvarlara kağıt yazıyorsak 3 köşe belirliyor ve o köşelere katılıyorum, katılmıyorum, kararsızım yazıyor. Öğrenciler hangi görüşe katılıyorsa oraya gidiyorlar. Şimdi duvarlara görüşler yazdığımız, astığımız teknik ya köşeleme ya görüş geliştirme. Bakın ne var? Köşeleme, görüş geliştirme. Kart göstermede bir daha söylüyorum. 3 tane kartımız var. Kartın anlamı, rengi değişir. Siyah olumsuz, beyaz tarafsız, kırmızı olumlu diyebilirsin. Mavi olumlu diyebilirsin. İstediğin renk, istediğin ifadeyi yazıyorsun. Öğrenci hangisine katılıyorsa siyah olumsuz mu? Siyah gösteriyorum, ona göre görüşümün gerekçesini açıklıyorum. Ama duvarlara kağıtlar yazı bastığımıza ya köşeleme ya görüş geliştirme diyeceğiz. Görüş geliştirme esnek, bir köşeden başka bir yere gidiyoruz. Köşelemede gittiğimiz yerde kalıyoruz. Daha sonra katılıyorum köşesine giden niçin orada bulunduğunu açıklıyor. Bu sırada öğrenciler birbirlerinin tercihlerine saygı gösteriyorlar. Bakın isterlerse görüşlerini değiştirebiliyorlar. Al sana görüş geliştirme. Görüş geliştirmede sonda bir değerlendirme yoktur. Köşelemede vardır. Görüş geliştirmede 20 öğrenci varsa 20'sini de duyarsın. Köşelemede kaç çözüm var? 20 öğrenci var. Kaç tane köşe var? 3 tane mi? Atıyorum 3 kişinin, 3 grup sözcüsünün görüşünü duyarsın. Cevap görüş geliştirmeydi. Son sorumuz. Arkadaşlar, verilenlerden hangileri beyin fırtınası tekniğine ait özellikler arasında yer almaz? Güzel bir soru. Böyle sorular, öncüllü sorular son dönemde çıkıyor, çıkacaktır. Konuyla ilgili farklı ve karşıt görüşlerin geliştirilmesine özen gösterilir.
Olabildiğince farklı görüşler var. Öğrencilere rahat bir ortamda özgürce konuşma imkanı sağlar. Evet var. Düşüncelerin yönlendirilerek sistemli olarak sunulması. Arkadaşlar yönlendirme yok. Eleştiri yok. Her şey olduğu gibi söylenir. Her şey olduğu gibi söylenir. Yönlendirme yoktur. Düşüncelerin ifadesi sırasında eleştiri ve savunma yapılması engellenir. İşte ÖSYM sorularında da böyle. Bazen sorular sorunun içinde birbirini ya o ya o diyorsun. Şimdi eleştiri ve savunma yapma engelleniyor. Eleştiri yok, savunma yok, yönlendirme yok. Üstte de yönlendirme diyor. Ya 3 doğru ya 4 doğru. 4'ümüz doğru, 3'ümüz yanlış. Fikir üretme aşamasında niceliğe, değerlendirme aşamasında niteliğe önem verilir. Fikir üretme aşamasında niceliğe yani sayıya, fikirlerin değerlendirme aşamasında niteliğe yani kaliteye önem verilir. Arkadaşlar hangisi buranın özellikleri arasında yer almaz? Biz şimdi 3'ü bulduk. Bir yerde bir hata yaptık, onu söyleyeyim. Ya soruda yaptık ya çözümünde. Şimdi bakalım. 3 ve 1'imiz var. 3 ve 5'imiz var. Konuyla ilgili farklı ve karşıt görüşlerin geliştirilmesine özen gösterir. Hatamız belli. Arkadaşlar fikir üretme aşamasında niceliğe, değerlendirme aşamasında niteliğe önem verilir. Bu da doğru mu? Doğru. Ben şimdi ne buldum? Sınavdayım. Yalnız 3 buldum. Bakın böyle bir durumla da karşılaşacağız. Bu iyi oldu. Yalnız 3. Bakıyorum yalnız 3 yok. Şimdi soruyu bu bir KPSS sorusu olsun. Boş bırakmayacağım. 2 ve 4 yok. Bu da yok. 3 tane seçeneğim var. 2 ve 3. 3'e bakıyorum. 3'ü buldum. Öğrenciler rahat bir ortamda özgürce fikir söyler. Bu var. 3 ve 5 fikir üretmede nicelik sayı, fikirleri değerlendirmede nitelik, kalite önemlidir. Bu da var. 1'e bakıyorum şimdi. 3 ve 1 ya. Konuyla ilgili farklı karşıt görüşü yok. Bak beyin fırtınasında katılıyorum, katılmıyorum. Faydalı, zararlı, olumlu, olumsuz. Böyle ifadeler yani münazara gibi ifadeler olmayacak. Karşıt görüşler bu şekilde ifade edilmeyecek. O münazara da olur. O atıyorum görüş geliştirme de olabilir. Burada olabildiğince farklı fikirler ortaya koymak var. Dolayısıyla şuradaki ifade soru işaretidir, sıkıntılıdır. Ben seçeneklerden de yararlanarak 3 ve 1'i işaretlersem doğru yapmış olurum. Cevap Adana olur. Bir daha söylüyorum.
Değerlendirme, düşünceleri yönlendirme yok. Her şey olduğu gibi tahtaya yazılır. Başta nicelik önemli, sonda nitelik önemli. Bunu tamam. Konuyla ilgili olabildiğince farklı fikir ortaya atarız. Karşıt görüş. Ben bunu söyledim, hadi sen de karşısını söyle. Öyle bir şey yok. Olabildiğince fikir. Yani ona yakın bir sözcük olur, karşıt olur, eşdeğer olur. Ne geliyorsa aklımıza onu söyleyeceğiz. Bu ifade yanlış olduğu için cevap ne olur? 3 ve 1 olur. Cevabımız Adana. Şimdi arkadaşlar soru çözümümüzün yani son denememizin 11. denememizin soru bankamızdaki son denemesinin ikinci bölümünü de bitirmiş olduk. Artık son bölümümüz kaldı. Onu da inşallah en kısa sürede kanala yükleyeceğiz. Kitabımız hafta içi piyasada olacaktır. İnternet sitelerinde birçok sitede olacaktır. Oradan temin edebilirsiniz. YouTube'dan yorumlarınız, mesajlarınız, oradaki önerileriniz benim için çok çok önemli, çok çok değerli. Hepinize desteğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki soru çözümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.